Soner Çelebi ile ESMÂÜ'N NEBÎ.
Sevgili dinleyiciler merhaba. ESMÂÜ'N NEBÎ programına hoş geldiniz. Bugün sizlere sevgili Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı isimlerinden ve sıfatlarından bahsedeceğim. Muhammedün beşerun la kel beşer, bel huve kel yakutu beynel hacer. Muhammed bir beşerdir. Ancak sıradan bir beşer değildir. Bilakis o, taşlar arasında bir yakut gibidir. Değerli dinleyenler, Efendimiz bir kuldu. Allah'ın bir kulu. Etten, kemikten, yürüyen, konuşan, ağlayan, gülen bir kul. Görüntüde diğer kullardan bir kul. Bir beşer. Ancak sıradan bir kul ve beşer değil. Allah'ın has kulu. Beşerin en seçkini, insanlığın öncüsü ve efendisi bir kul. Bu nedenle kendisinin övülmesi hususunda, kendisinin övülmesi hususunda hassas davranmış, sahabenin aşırı sevgisinden adeta kaçınmıştır ve şöyle uyarmıştır. Hristiyanların İsa hakkında Allah'ın oğlu dedikleri gibi, beni övme hususunda aşırı gitmeyin. Ben ancak Allah'ın kuluyum. Siz de benim hakkımda Allah'ın kulu ve peygamberi deyin. Bu emirden hareket eden müminler, onu abdühü ve Rasulü, yani Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir şeklinde sembolleştirdiler. Değerli dinleyenler, Efendimiz aynı zamanda bir beşerdir. Yani çarşıda gezen, yiyen, içen, alışveriş yapan bir kişidir. Bu nedenle Kehf suresinin yüz onuncu ayeti kerimesinde, bu nedenle Kehf suresinin yüz onuncu ayeti kerimesinde de ki, ben yalnızca sizin gibi bir beşerim demesi emrolunmuştur. Sevgili dinleyenler, bir gün sahabe-i kiramdan Abdullah isimli bir zat, Peygamber Efendimiz'i ziyaret eder. Abdullah heyecanlıdır. Kainatın efendisinin huzuruna çıkınca heyecanı zirve yapar ve titremeye başlar. Adamın bu halini gören Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu sözlerle, şu sözlerle onu yatıştırmaya çalışır. Arkadaş titreme, ben kral değilim. Ben Kureyş'ten, kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum.
Efendimiz bu sözleriyle kendisinin bir peygamber olarak halkın içinden birisi olduğunu belirtmek istemektedir. Efendimiz bu sözleriyle tevazu, sadelik ve güven vermede zirve bir şahsiyet olduğunu ortaya koymuştur. Bir kul olarak bize hidayet yolunu gösteren ve bunun gereğini yapan Efendimiz'e salat ve selam olsun.